Yoksa Türkiye'deki aslında pozitif bilim camiası da tıpkı Batı'da olduğu gibi aslında Kur'an ve Allah kavramlarına biraz mesafeli mi duruyor?
Şimdi şunu söylemek istiyorum.
Ki gözlem bu yönde aslında.
Bizim insanımız, dindarlarımız dahi Kur'an'a mesafeli. Şimdi bırakın bilim camiası da dindar değildir demek değil mi? Yani bilim camiası, ilahiyatçısı birçok insan biz Kur'an'la mesafeliyiz. Kur'an bizde birçok kimsede okuma kitabı. Yani sureyi ezberlenince anlamından, o anlamının böyle seslerin havada oluşturduğu titreşimlerden birçok insan asıl medeti umuyor.
Ölenlerin arkasından okuma kitabı.
Tamam, yani Kur'an'ın orijinal indi Arapça dilinde okunması güzeldir ama Kur'an ayetlerine göre Kur'an insanlara rehberlik etsin diye gelmiş. Allah'la bağlantı kurması indirmiş. Kur'an tabii sırf bilim kitabı, bilimi de yönlendirmiyor. İnsanların ahlakıyla ilgili şeyleri var, güncel hayatı düzenlemesi var ama Kur'an evrenle de ilgili bir şeyler söylüyor. Evrenlere gözleri çeviriyor. Şimdi bütün bunlardan faydalanmak için Kur'an'la bir ilişki içine geçmek lazım. Bizim de birçok, dikkat et, Batı'da dikkat ederseniz birçok bilim adamı her şeye rağmen bir entelektüel olarak birçoğu Kitab-ı Mukaddes'te, yani Tevrat, İncil, çünkü ona biliyorsunuz o da Türkiye'de pek bilinmeyen bir şey. Yani bunu bir arada Kitab-ı Mukaddes diye yani birleştirilmişini kabul ederler.
İncil ile Tevrat'ın birleştirilmiş hali olarak bahsediyorsunuz. Evet.
Hatta biz de görüyorum ben Bible'ı İncil diye Türkçe'ye çeviriyorlar. Yani Bible'ın aslında çok daha geniş bir şey onlar için.
Hı hı.
Bir entelektüel olarak mesela orada ne geçtiğini birçoğu bizdeki yani dikkat edin, burada dindar bilim adamlarını kastetmiyorum. Agnostik olan, ateisti, dindarı hepsi entelektüel olarak ne yazdığını bizdeki birçok kimsenin Kur'an'da ne yazdığından daha çok bildiği kanaatindeyim gördüğüm kadarıyla. Bununla ilgili bir bilimsel araştırmam yok. Yüzdelerine bakmadım. O yüzden yani en azından bu kadar kimsenin hayatına yön veren bir kitap bu. Birçok kimse benim fazlayım. Eğer ki Kur'an'a inanıyorlarsa veya inanmıyorlarsa bir entelektüel faaliyet olarak bu kitap ne diyor diye bir açsınlar, baksınlar. Bazı çevirilerde sorun var. Tek bir çeviriye de bakmasınlar. 2-3 çeviriyi yan yana koyarak şey yaparak herkes okumasını tavsiye ediyorum.
Şunu